Hepinize merhaba arkadaşlar. Instagram'dan paylaşmıştım kime kışkırtma gelsin diye. Siz Emel'i seçmiştiniz. Bugün Emel'e efsane bir kışkırtma yapacağız. İzlemeyen bin pişman. İsterseniz hemen başlayalım. Emel odaya gelsin. Kışkırtmamıza başlayacağız. Bu arada o şu anda duymuyor. Çünkü o şu anda burada değil, başka bir yerde. İsterseniz hemen başlayalım. Biz de Emel'i bekleyelim. Bakalım ne zaman gelecek.
Balkondadır.
İsterseniz hemen geçelim. Ne yapıyorsun burada?
Video izliyorum.
Kimi izliyorsun? Bakın.
Kendimizi.
Evet, bizi izliyor. Bilgisayardan kalk. Benim işim var bilgisayardan.
Ha?
Bilgisayardan kalk, işim var.
Niye?
Çıkar kulaklığı. İşim var.
Şimdi verdin.
İşim var.
Şimdi verdin. Niye kapatıyorsun?
İşim var.
Bırak ya. Bıraksana ya.
Bağırma ve işim var. Hemen kalk. Çekil. Kulaklığı da ver. Koy oraya.
Vermiyorum.
Koy oraya. Koy oraya dedim sana.
Bir de bakarım. Dur ya dur.
Bana ne? Bana ne?
Ben ne yapayım?
Bana ne?
Elini çek.
Çekmiyorum lan. Kalk bilgisayarın üstünden.
Çekmiyorum.
Kalk bilgisayarın üstünden.
Ya.
Sa sa sa.
Bırak ya Ali. Bırakır mısın? Bırak.
Bırakmıyorum. Fare benim. Her şey de benim. Bırakmıyorum.
Ya bıraksın.
Bırakmıyorum. Bırak. Madem sen vermiyorsun.
Ne yapıyorsun ya? Bırak.
Kapatıyorum. Kapatıyorum.
Salak mısın? Gerçekten ya, şaka mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yo, bayağı ciddiyim ben.
Geri zekalı mısın?
Ben senin gibi değilim ki her şeyi şakaya bağlayayım. Ben çok ciddi biriyim.
Yani.
Ben sana diyorum kalk bilgisayarın üstüne, sen hala açıyor musun ya? Şaka mı bu?
Sen kapatınca şaka olmuyor. Ben açınca mı şaka olacak?
Bilgisayarın üstünden kalk.
Sus ya!
Sabahtan beri zaten açıktır.
Sabahtan beri açık değildir. Sabahtan beri şey. Ya dur ya.
Sabahtan beri zaten çalışıyorum.
Durun, kavga yapmayın. Durun durun. Kavga yapmayın.
<laughs> Kavga yapma.
Ara bulucu Muhammed de burada.
Aa.
Kavga etmeyin.
Evet.
Dur ya.
<laughs> Bilgisayarın üstünden kalkmayı ne zaman düşünüyorsunuz?
Kalkmıyorum.
Ha?
Sabah kadar da buradayım. Ya dur ya dur. 24 saat. <laughs> At onu da istersen.
Bıraksanıza bilgisayarımı ya. Bilgisayar benimdir hem. Hepsi kendini şey yaptı ya.
Ortaklaşıdır kimse dememiş.
Benimdir, sus.
Benimdir.
Benimdir. Kalk bilgisayarın üstünden.
Ya bırak.
Bırakmıyorum.
Al.
Güle güle. <laughs> Hadi. Bir de şu yatağı da düzelt. Ben düzeltmiştim hadi.
Sen bana emir mi yapıyorsun?
Evet, emir ediyorum. Senin adın Emir değil ki.
Açacağım ben bilgisayarı.
Açamazsın. Prizi çıkartırım ha.
Ay kapat.
Kapatacağım.
Kapat, ben takamaz mıyım?
Ben de yine çıkaramaz mıyım?
Şaka mı yapıyorsunuz?
Ciddiyiz. Ne şakası ya?
Şu an sinirden güldüğümü biliyorsun zaten. Beni delirtme ya!
Ağlayabilirsin. Sinirden ağlayanları çok gördüm.
Sinirden ağlayanları çok gördüm. Beni delirtme. Beni delirtme.
<laughs> Seni delirsek ne yapacaksın?
Ha? Bir bak yemezsin ki.
Delirdiğimde çok sinirlenirim.
Arda artık çiçekleri atma.
Delirtme beni!
Dinden dinden.
Delirtiyorum seni lan. Ne yapacaksın? Al delirttim. Al.
Aa.
Bırak Arda'yı. Bırak Arda'yı. Emel sana az önce çok güzel bir kışkırtma yaptık. Instagram'dan post paylaşmıştım çoktandır. Herkes sana kışkırtma gelmesini istedi. Yani burada suçlu olan biz değiliz. Instagram'daki takipçilerimiz. O yüzden goodbye. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki kışkırtma kime gelsin? Instagram'dan yazmayı unutmayın.
Yorumlara belirtin.
YouTube yorumları kapatıyor. Eğer açıksa yorumlara yazarsınız. Hadi hoşçakalın.
Ali Hür abla.